Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir poğaçayla karşınıza geliyorum. Muhteşem bir poğaçamız olacak. Kaşarlı bir poğaça yapacağım. Hemen başlayalım. 1 yemek kaşığı kuru maya, 1 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. 1 tane yumurta ekliyorum. Şöyle hafif bir çukur açacağım. 6 su bardağı undan yararlanıyorum. 1,5 su bardağı süt kullandım. 1 çay bardağı sıvı yağ. Yeteri kadar sıcak su ekleyeceğim. Çok kaynar değil, ılık. Şimdi biraz karıştıracağım. Sıcak suyunu yavaş yavaş vereceğim. Bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum en son. Çok fazla kuru bir hamur olmasın. Şöyle elimize yapışan bir hamur olsun yeterli. Şöyle üstünü örteceğim. 40 dakika dinlendirelim. Evet, hamurumuz şişmiş. Havasını alalım. Tezgahımızı çıkaralım. Hamurumuzu bölelim. Bezeleri ayıralım. Şöyle elimizi yağ sürüp bezeleri ayıralım.
Kavrulmuş ve çiğ susamı karıştırdım. Pekmezimi sulandırdım ve kaşar peynirimi rendeden geçirdim. Şöyle çekiyorum kenara. Şöyle aldığım bezeyi şöyle yuvarlayıp altından tutuyorum. Pekmeze bandırıp susama bastırıyorum. Tepsime ekliyorum. Bitirmiş olduğumuz poğaçalarımızın bardağımızın altını yağlayıp şöyle bastırıyorum. Bütün poğaçalarıma su bardağıyla iz açtıktan sonra kremayı şöyle bir poşetin içine koydum. 180 derecede 20 dakika pişireceğim. Tekrar çıkarıp kaşarlarını ekleyeceğim. Tekrar fırından çıkardım. 20 dakika pişirdim. Şimdi de kaşarlarını ekleyeceğim. Şöyle. Tekrardan 20 dakika daha kaşarımız kızarıncaya kadar pişirelim. Evet, fırından çıkardık. Harika. Muhteşem pişmiş. Böyle süs amaçlı maydanoz ekliyorum. Harika görünüyor.
Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.